Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün dereotlu poğaça yapacağız arkadaşlar. Dereotlu poğaçamız şu şekilde. bir kilo un, bir adet dereotlu arkadaşlar. Şimdi bu üçünü hafif şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar yirmi beş gram tuz, otuz gram kabartma tozu, seksen gram şeker arkadaşlar ilave ediyoruz. Üçünü karıştırarak şöyle ilave ettik. Şimdi tekrar karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. İşlemimiz şu an karıştırma tamam. Şimdi arkadaşlar iki yüz milim sıvı yağ, iki yüz gram yoğurt, üç adet yumurtamız arkadaşlar şu şekilde karışık içine döküyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi hamurumuzu karıştırıyoruz arkadaşlar. Ev ölçüsü açıklamada yazacağım arkadaşlar size. Buna göre. Evet, malzemelerimiz bir kilo üzeri arkadaşlar. bir kilo un, yarım kilo margarin yağı arkadaşlar. bir adet dereotu, yirmi beş gram tuz, seksen gram şeker, otuz gram kabartma tozu, üç adet de yumurta arkadaşlar. Malzemelerimiz bu. Hamurumuzu güzelce karıştırıyoruz. Dereotu poğaçamız ev tarifi ise arkadaşlar, normal marketlerde aldığımız iki paket margarin yağı arkadaşlar. iki, iki buçuk paket olsun arkadaşlar. Bir paket, iki buçuk paket margarin yağı, on su bardağı un, bir yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, iki yemek kaşığı da kabartma tozu arkadaşlar. üç adet yumurtamız arkadaşlar. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt arkadaşlar. Bir adet de dereotu zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi kesme aşamasına geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar.
yetmiş gramdan kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle avucumuzu dolduracak şekilde kesiyoruz. Şöyle arkadaşlar. Yani yoğurduğumuz vakit arkadaşlar hamurumuzu şu şekilde yuvarlıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz arkadaşlar. Çok yuvarlamaya gerek yok. Evet arkadaşlar, dereotumuzu yuvarladık, ezdik arkadaşlar. Peynirimizi koyduk. Şimdi kapatma aşamasına geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle hafif üstüne basıyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ucunu kapatıyoruz peyniri. Şöyle yuvarlıyoruz. Bitiyor arkadaşlar. Dereotumuzu şu şekilde yumurta sarısıyla yumurtalıyoruz arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar yüz seksen derecede ısıtılmış fırınımıza yaklaşık on sekiz dakika pişiriyoruz. Önceden ısıtılmış olacak fırınımız. yüz seksen dereceyi gördüm arkadaşlar. on sekiz yirmi dakika arası pişiriyoruz. Bu arada da sık sık kontrol ediniz.